Kuzularımıza yapay mera yapıyoruz burada arkadaşlar. Burası iki dönüm. Yapay mera hazırlığı yapıyoruz. Tarlanın bir hafta önce pullukla sürümünü gerçekleştirdik. Hazırladık. Ee, bugün toprak altı D A P gübresini on sekiz kırk altı gübresini attık. Çünkü yapacağımız yapay mera, e, en az beş yıl burada duracak. Şu anda da ızgaralarla inceltme işlemini yapıyoruz. Yarın da nasipse toprak, e, toprakla tohumu birbirine kavuşturacağız. Perşembe günü bölgemizde yoğun yağmurlar olduğu söyleniyor. Hemen hazırlıklarımızı hızlandırdık ve kuzularımız için, küçükbaşlarımız için buraya böyle güzel bir alan hazırlıyoruz. Yapay mera dediğimiz arkadaşlar on çeşit ot içeriyor içerisinde. Çok farklı otlar var. Tirfil otu var. E, regras otu var içerisinde. Yonca var. Yani bir kiloya e, her birinden aşağı yukarı ellişer gram, yüzer gram gelecek şekilde ayarlanmış onlu mera karışımı dediğimiz otu ekeceğiz buraya. Toprağımızı da bir daha beş yıl ellemeyeceğimiz için bugün iki dönüm yere yüz elli kilo on sekiz kırk altı D A P gübresi attık. Bir daha tabanı çünkü bir daha e, elleme şansımız yok. O yüzden toprağımıza beş yıl boyunca yete, yetecek fosfor, azot miktarını verdik. Bakalım. Allah hayırlısını versin inşallah. Evet arkadaşlar, yapay meramızın bugün tohumunu saçıyoruz. Böyle havalı sırt motoruyla iki dönüm burası, iki dönüme, dönüme dört kilogram düşecek şekilde tohumumuzu saçıyoruz.
Buraya nasıl bir işlem yaptık arkadaşlar? Kısaca sizden size ondan bahsedeyim. Burasını pullukla derin bir şekilde sürdük. Çünkü beş yıl burasını ellemeyeceğiz. Allah nasip kısmet ederse. Ee, o sebepten ötürü pullukla bir derin sürüm yaptık. Ondan sonra e, güneşte sürdüğümüz toprağımızı bir yaktık. Üstüne de mevsimsel olarak yağmurlar yağdı ve ondan sonra ızgara marifetiyle toprağımızı dağıttık. Keseklerini parçalattırdık. Üzerine bir de tırmık çektik. Tırmıktan sonra bir kat daha ızgara çektik. Bir de on sekiz kırk altı D A P gübresi attık toprak altı ve bugünle ekimi gerçekleştiriyoruz. Şimdi bunun üzerine ne yapacağız? Bunun üzerine e, merdane ile tohumumuzu tohum yatağına güzelce sıkıştıracağız arkadaşlar. Zaten bu akşam saat dokuz gibi meteoroloji yüzde seksen bir yağmur gösteriyor. Bu yağmurda yağıp artık toprağımıza ilk suyunu vermiş olacak. Toprakla tohum kavuştuğu için de Allah nasip kısmet ederse bir hafta on gün içerisinde çimlenme başlar ve biz bunu çimlenmesini görürüz. Ondan sonra da nasipse büyüme kış boyunca devam edecek. Birol Usta maşallah bu işi çok iyi biliyor. Diğer tarlalarımızda da regraslarımızı hep bugüne kadar Birol Usta saçtı bize. Elinin ayarı çok iyi. Yani bu iş bir ustalık istiyor arkadaşlar. Yürüdüğün yolu unutmaman lazım. Gittiğin istikameti unutmaman lazım. Tohum sırtında bittiği anda nerede kaldığını bilmen lazım. Kısacası ustalık istiyor. Böyle tarlada geziyormuş gibi görüyoruz ama maalesef o attığı istikamete kaç adım mesafe açılması gerektiğini hepsini biliyor arkadaşlar. Böylece ikinci bölümün de sonuna geldik. Üçüncü bölümde görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, bugün günlerden yirmi üç Kasım iki bin yirmi, videonun üçüncü bölümünü sizler için çekiyorum. Biliyorsunuz bundan önceki çekimlerimizi ve videonun şu anda baş kısmında bulunan çekimleri birinci bölümde tarlanın nasıl sürdüğümüzü, nasıl hazırladığımızı size kısaca anlatmıştım. İkinci bölümde Birol Usta'nın tohum saçtığını sizlere çekmiştim. Ve bugün de size tarlanın, e, çıkmış halini sizler için video olarak çekiyorum arkadaşlar. Burası biliyorsunuz koy küçükbaş hayvanlarımız için hazırladığımız yapay mera arkadaşlar. Bu yapay meramızı şimdi, e, bakın otların çıkmış hali burada. Bu on çeşit beş yıllık karışık bir, e, mera karışımı ot arkadaşlar. İçerisinde on çeşit ot mevcut. E, şimdi burada bu otumuz beş yıl boyunca bize Allah'ın izniyle hizmet verecek. Küçük başlarımızı zaten bizim öyle çok fazla bir küçük başımız da yok. Burada yirmi civarında küçük başımız var. Dönüşümlü olarak bakın üst tarafta da bir tarla var. Şurada da şu anda kararık durumda olan bir tarla var. Orası, oraya da regras otu ektik arkadaşlar. Orasının da büyüklüğü beş dönüm. Bir beş dönüm, bir de bu iki dönümde dönüşümlü olarak küçük başlarımız burada otlayıp yayılacaklar. Tam karşıda görmüş olduğunuz, e, bara-, barınakta da hayvanlarımız orada istirahat ediyorlar. Oradan çıkacaklar. Bir gün, iki gün burasını otlayacaklar. E, birkaç gün yukarısını otlayacaklar. Yani dinlendirmeli sistemde burada yayılacaklar arkadaşlar. Normalde de bizim yapmış olduğumuz bu küçükbaş sistemi kapalı sistem diye tabir ettiğimiz sistem diyebiliriz. Benim size bu videoda asıl bahsetmek istediğim şey kendimize yapay bir merayı, yapay bir tarlayı, e, nasıl oluşturabiliriz onu anlatmaktı. Burada hayvanlar, e, önümüzdeki günlerde yayılmış otlarken de sizinle paylaşmaya çalışırım arkadaşlar. Şimdi bu otumuz gördüğünüz gibi on santim yüksekliğe ulaştı ama daha tam olarak kapatmadı tarlayı. Çünkü, e, biliyorsunuz otlar güneşin de ısıtma gücüyle büyüyorlar ve bunlar kış bitkileri olduğu için de şu anda uyumadalar. E, istediğimiz gibi bahar ekimleri gibi hızlıca tarlayı kaplayamıyorlar. E, tohumla toprak birbirine kavuşalı otuz gün olmuş olmasına rağmen tamamen tarlayı döşemiş değil. Şimdi biz buna ne yapacağız? E, Birkaç gün içerisinde aşağı yukarı dönüme yirmi beş otuz kilo amonyum nitrat gübresi atacağız. Ondan sonra bir daha kış uykusuna bırakacağız diyebilirim. Ama havaların müsait olduğu zamanlarda, yani tarlamızı da küçük başlarımız, e, çiğnemeyecek, e, zeminini bozmayacak durumdaki sertliğe geldiğinde de küçük başlarımızı kış ayları dahi olsa içerisine yaymaya başlayacağız arkadaşlar. Yani burada ne kadar çok kaba yemlerimizi çoğaltırsak, ne kadar çok gezinti alanlarımızı çoğaltırsak arkadaşlar, hem hayvanlarımızın gerek küçükbaş gerek büyükbaş hayvanlarımızın hem maliyetlerinden daha çok tasarruf etmiş oluruz, hem de hayvanlarımızı daha sağlıklı, doğal ortamına uygun, e, yetiştirmiş oluruz ve aynı zamanda da kesif yemlere, yani fabrika yemlerine olan bağımlılığımızı yapmış olduğumuz, ekmiş olduğumuz böyle tarlalarla, oluşturmuş olduğumuz böyle tarlalarımızla, e, azaltmış oluruz arkadaşlar. Çünkü fabrika yemlerine olan bağımlılığımız ne kadar azalırsa karlılığımız o kadar artar. Ama ne kadar çok doğasına uygun şekilde, e, ot veya otgillerle, herhangi bir ot olabilir bu. İşte böyle, e, onlu çayır karışımı olabilir. Efendime söyleyeyim karamba otu olabilir, regras otu olabilir. Önemli olan ot olması. Çünkü Cenab-ı Allah gerek küçükbaş gerek büyükbaş hayvanların hepsini ot gil hayvanlar olarak yaratmış arkadaşlar. O sebepten ötürü hayvanların doğası ot yemektir. Biz de ne yaptık? Ee, işte böyle küçücük buraya iki dönüme bir yapay onlu karışım mera yaptık. Bir de yukarı bir beş dönüm arazimize de regras otu ektik. Burada elimizdeki mevcut yirmi tane hayvanımızın, yirmi tane küçükbaş hayvanımızı dönüşümlü olarak otlatmaya çalışacağız ve sağlıklı büyümelerini, bizim için ekonomik olarak büyümelerini sağlayacağız arkadaşlar. Böylece yapay mera nasıl yapılır size kısaca bu on dakikalık videoda anlatmaya çalıştım. Umarım sizin için faydalı bilgiler, e, verebilmişimdir. Merak ettiğiniz sorular için de profilimde bulunan telefon numaramdan bana istediğiniz zaman ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Selametle kalın, Allah'a emanet olun.